Dünyadayken işlediğimiz her amel ahirette başka bir şeye dönüşür. Bakın hepsi başka bir şeye dönüşür. Onun orada başka bir karşılığı var. Her iyilik başka bir şeye dönüşür. Aynı şekilde değerli müminler, insanın yaptığı bir hata da başka bir şeye dönüşür. Mesela bir örnek vereyim size. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim diyor cennetinde ağacın çok olmasını isterse Subhanallah sözünü çok söylesin diyor. Demek ki buradan anlıyoruz ki Subhanallah tesbihi orada ne oluyor? Ağaca dönüşüyor. İnsanın işte her salih ameli ne olur? Cennetinde, kendi cennetinde başka bir şeye dönüşüyor. Demek ki o zaman kurban ibadetine maddi gücü efendim imkan vermediği için, el vermediği için yerine getiremeyen kulların da ne olacak? Salih amelleri efendim orada ne olacak? Böyle işte bineklere dönüşecekler. Onlar da değerli müminler efendim o binekleriyle ne yapacaklar? Yine mahşer alanına toplanacaklar. Değerli müminler, tabii ki burada niyetimiz, samimiyetimiz çok önemli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük Savaşı'na çıkarken ordu bir vadi aşıyor, bir vadiden iniyor, bir vadi aşıyor, bir vadiden iniyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, şu an diyor bizim aramızda olmayıp da bizimle aynı sevabı alan nice müminler var buyuruyor. Bak, şu an aramızda yoklar ama bizimle beraber diyor aynı sevabı alan müminler var. Şimdi bu nasıl oluyor? Diyor nasıl oluyor? Yani bunlar niyetleri Peygamber Efendimiz'e geldiler, dediler ki ya Resulallah biz de çıkmak istiyoruz savaşa. Peygamber Efendimiz buyurdu ki elimde ne at var, ne mızrak var, ne bir şey var. Oraya da böyle kuru kuru gidilmiyor. İşte değerli müminler, o samimi insanlar kendileri katılamasa da katılanlarla beraber aynı sevabı aldılar. Şimdi değerli müminler, tabii ki bir mümin kul, her mümin kul ne ister? İster ki benim de maddi gücüm olsun zekat vereyim, benim de maddi gücüm olsun kurban keseyim. Cenab-ı Hak değerli müminler aynı sevabı onlara da herkesin samimiyetine göre ne yapar? Ona verir. Cenab-ı Hak neye bakar? Niyete bakar. İnnemel a'malu binniyat. Ameller niyetlere göredir. Hadis-i şerifi işte değerli müminler bunu anlatır. Yeter ki samimi olalım. Yeter ki o niyetimiz olsun. Nice nice niyetler vardır. Müminin niyeti amelinden önce gelir demişler.
Onun için yeter ki niyetimiz sağlam olsun değerli müminler. Ha, kurban kesmeye el gücümüz yetmese de Cenab-ı Hak o sevabı, o ecri ne yapacaktır? Verecektir.
Hamdına geçelim inşallah. Malumunuz yılda iki kez kılındığı için iyi hatırlatmakta fayda vardır. Evvela Ya Rabbi niyet eyledim senin rızan için Kurban Bayram namazını kılmaya yöneldim kıbleye, uydum hazır olan imama diye niyet ediyoruz. Niyetten sonra Subhaneke'yi okuyoruz. Subhaneke'yi okuduktan sonra imamla beraber üç kez tekbir alıyoruz. Allahu Ekber diyerek elimizi salıyoruz. Birinci rekatta. Üçüncü tekbirde ellerimizi bağlıyoruz. İmam Fatiha ve Sure'yi okuduktan sonra rükû ve secdeyi yapıp ikinci rekata kalkıyor ve kalkıyoruz. İkinci rekatta da İmam Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuyor. Siz bir şey okumuyorsunuz. Zamm-ı Sure'den sonra ilaveten üç kez yine birinci rekatta olduğu gibi tekbirleri alıyoruz. Allahu Ekber tekbirleri alıp elimizi salıyoruz. Dördüncü tekbirde elimizi kaldırmadan rüküye varıp malum üzere rükû ve secde yapıp selam veriyoruz. Tekrarından söyleyelim. Ya Rabbi niyet eyledim. Senin rızan için Kurban Bayram namazını kılmaya yöneldim kıbleye. Bayramların hikmet ve önemini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Tekrarından Kurban Bayramımız mübarek olsun. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki, benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise şöyle buyurmaktadırlar. Bugün ilk işimiz bayram namazı kılmak, sonra dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. Kıymetli müminler, Az önce bayram namazımızı eda ettik elhamdülillah. Birazdan besmeleler, tekbirler ve dualarla kurbanlarımızı kesecek, Rabbimizin nimetlerine bir kez daha şükredeceğiz inşallah. Unutmayalım ki kurbanlarımızın ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşacaktır. Rabbimize ulaşacak olan ancak takvamız ve bizim samimiyetimizdir. Değerli müminler, bugün kurbanlarımızı Allah'a yakınlaşmaya ve onun rızasına ulaşmaya vesile kılma günüdür. Hazreti Hacer'in samimiyetini, Hazreti İbrahim'in sadakatini ve Hazreti İsmail'in teslimiyetini kuşanma günüdür. Bugün dünyanın dört bir yanından gelerek Kabe'de buluşan kardeşlerimizin lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım, buyur emrine uydum, sana geldim nidalarının arş-ı alaya yükseldiği gündür. Bugün iman kardeşliğinin ruhlarımızı bir bahar rüzgarı gibi sardığı, gönlümüzdeki keder ve sıkıntı bulutlarının dağıldığı neşe ve mutluluk günüdür. Bugün kardeşimize kurban eti ikram ederek gönül köprüleri inşa etme günüdür. Bugün sevinme ve sevindirme, hatırlama ve hatırlanma günüdür. Geçmişlerimizi hayırla yad etme, anne babamızı, kardeşlerimizi, akraba ve komşularımızı ziyaret edip gönüllerini hoşnut etme günüdür. Yetimlere ve öksüzlere, yaşlılara ve hastalara bayram sevincini ulaştırma günüdür. Bugün affetme ve kucaklaşma günüdür. Kırılan kalpleri, mahzun gönülleri bayramın bereketi ve güzellikleriyle mamur etme günüdür. Kardeşliğimize gölge düşüren her türlü çekişmeye, dargınlığa ve küskünlüğe son verip barış ve huzur iklimiyle yenilenme günüdür. Aziz kardeşlerim, Rabbimizin yakınlığına vesile olan kurbanlarımızı eziyet etmeden keselim. Kesim işlemini ehil kişiler eliyle gerçekleştirelim. Temizliği imanın yarısı gören bir dinin mensupları olarak çevre temizliğine gerekli hassasiyeti gösterelim. Bayramı sadece bir tatil değil, sıla-i rahim için bir fırsat bilelim. Anne babamız başta olmak üzere sevdiklerimizi ziyaret edelim. Hastaların hayır dualarını, yaşlıların gönüllerini alalım. Ebedi aleme göç eden yakınlarımızın kabirlerini ziyaret edip onlara dualar edelim. Cennet kokulu çocuklarımızı hediyelerle sevindirelim. Farz namazlarımızdan sonra teşrik tekbirleri getirmeyi asla unutmayalım.
Kurbanlarımızı kabul etmesini, günahlarımızı bağışlamasını, bayramımızı sevinç ve huzurumuza, birlik ve beraberliğimize vesile kılmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihve. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyye. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira: İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى القهار.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين وللمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Hayırlı bayramlar babacığım.